Askorbik asit E üç yüz'ün farklı çözücülerdeki çözünürlüğü ve stabilite özellikleri nelerdir? L-askorbik asitin suda çözünürlüğü yirmi derecede otuz üç gram bölü yüz gram bölü yüz mililitredir ve sıcaklık arttıkça yükselerek yüz derecede yüz gram bölü yüz mililitreye ulaşır. Etanol su karışımlarında çözünürlük etanol oranı arttıkça azalır. Örneğin yüzde elli etanolde sekiz gram bölü yüz mililitre seviyesine düşer. Gliserin ve propilen glikol gibi poliol çözücülerde iyi çözünürlük gösterir. Yağ fazında çözünmeyen askorbik asit, emülsiyonlarda su fazında lokalize olur. Sodyum askorbat formunda çözünürlük altmış iki gram bölü yüz mililitreye çıkar ve pH açısından nötr karakter sergiler. Magnezyum askorbat, pH altı ile yedi aralığında stabil kalır ve gastrik toleransı yüksektir. Askorbil palmitat ise lipofilik bir türevdir. Yağ fazında çözünebilen antioksidan olarak kullanılır. Çözeltilerde askorbik asit konsantrasyonu yüzde onu aşmamalı ve hazırlanan çözeltiler kısa sürede tüketilmelidir. Mikroenkapsülasyon teknikleriyle çözünürlük kontrolü sağlanabilir ve salım profili istenen şekilde ayarlanabilir. Soğuk çözündürme işlemi, ısı kaynaklı degradasyonu önleyerek stabiliteyi artırır. Askorbik asit E üç yüz ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.